Abi selamlar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Finalistin 3. bölümüyle beraberiz. Eyüpspor Beşiktaş karşılaşmasını değerlendireceğiz seninle beraber. Değerlendirme yapabilir misin?
Yapalım. Bir de biliyorsun hafta içinde direkt bir playoff karşılaşması var. Konferans Ligi ile birlikte Beşiktaş tahminimizce inşallah temsilcimiz devam edecek bu sezona. Konferans Ligi'nde olmak tabii çok iyi bir şey değil ama ilerlenebilir bir lig olduğu için de umut vaat edici. Lausanne Sports'la oynayacak Beşiktaş. İyi bir takımda oynayacak. Tekrar söyleyelim, altını çizelim. Tabii ilk önce Eyüp karşılaşmasını değerlendirelim. Sevgili Beşiktaşlarla birlikte. Tabii sadece Beşiktaşlar da izlemiyor bizleri biliyorum. Futbol severler de yakından takip ediyor. Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Samsunlu, Göztepe'li ve diğer Anadolu kulüplerini tutan arkadaşlarımız. O yüzden çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş bölümlere de çok güzel bir rağbet vardı. İzlediniz, yorum gönderdiniz. Bazı kızan arkadaşlarımız olmuş ama ben ne görüyorsam onu söylüyorum. Her zaman onu anlatıyorum, belirtiyorum. Objektif olmaya çalışıyorum. Objektiflik yaparken yanlış şeyler söyleyebilirim. Dediğim gibi bunlar benim fikirlerim ama ben değerlendirmelerimi sezon sonuna kadar belki 95 bölüm finalist üzerinde değerlendireceğim. Çünkü her zaman söylüyoruz, maç sonlarına yetişecek zamanımız yok. Hafta sonları web sitemizin durumu, hafta içi web sitemizin durumu, yayınlar, Spor Toto, iddaa üzerine sadece bir program yapabiliyoruz. Katıl butonudur, diğer gruplarımızdır. Çok ciddi anlamda bir yoğunluğumuz var. Zaten uyumuyoruz doğru düzgün. Hemen kalkıyoruz, işlerimize devam ediyoruz. Teveccüh gösteriyor arkadaşlarımız da. Çok teşekkür ederiz bunlar için. Evet, bu değerlendirmeyi yapalım bu program içerisinde. Daha sonradan bunları anlattık ya da konuştuk diyebilelim, değil mi? Bu şekilde değerlendirelim. Tabii siz beğeni gönderip bizlere hype ile de destek verirseniz ve abone olmadan takip edenler abone olarak takip ederse çok mutlu oluruz efendim. Çok teşekkür ederiz şimdiden. Hemen kendi naçizane fikirlerimi söyleyeyim ve hafta içindeki Lausanne Sports maçını da kısa bir şekilde değerlendirelim. Onun da iddaa tahminini söyleyelim. Geçtiğimiz Fener maçında başarılı olmuştuk. Burada da yine anlatalım. Çok gollü mü olur? Az gollü mü olur? Hata yapar mı Beşiktaş gibi değerlendirmeleri yapalım. Çünkü St. Patrick maçında biliyorsun, yine gruplarımda da gördün. İlk yarıyı değil ikinci yarıyı kazanır değerlendirmesi yaptık. Bunun bir nedeni vardı. İlk maçta da ne verdik değerlendirmemizde? Beşiktaş öyle ya da böyle gol yer dedik. St. Patrick'ten 1.95'ti. Yani Beşiktaş üzerinde son 6 aydır 11'de 11, 12'de 12 şekliyle giden bir değerlendirmemiz var. Üzülerek bir Beşiktaşlı olarak bunları sürekli değerlendiriyorum. Hafta sonunda ne değerlendirdik? Karşılıklı gol vara bile gerek yok. İstersen alırsın, 1.60'tı. İddaa anlamında diyorum. İddaa ile ilgilenmeyenler vardır. Ne anlatıyor bu adam demesinler. Eyüp'ün golünü aldım. Geçtim bir köşe yazısı yazdım bununla ilgili. Hatta Eyüp kazanabilir bile dedim. Bak oraya gelelim şimdi. Oradan başlayalım. Değerlendirme şu. Çok kısa bir şekilde. Zaten arkadaşlarımız yine sosyal medyadan takip etmişlerdir. Kendi yorumlarını da yapmışlardır. Ama ben anlık tweet attığım için onlar üzerinden değerlendirmemi yapayım. Gitli geldi maç. Eyüp de kazanabilirdi. Beşiktaş da kazanabilirdi. Yani Beşiktaş 15 dakikada 4 pozisyona girdi. Eyüp 15 dakikada 2 pozisyona girdi. İki tarafta çok acayip tehlikeli pozisyonlara girdi ki ilk yarıda Thiam'ın boş kaleye kafayla kaçırdığı bir gol var. O gol olsaydı bu maçın sonucu da böyle olmayabilirdi. Tabii konu başlıkları var, onlardan da ilerleyelim. Sadece şunu söyleyeyim, başlıkta da gördüler arkadaşlarım. 7 ay sonra ilk defa Bora Beşiktaş'ı böyle gördük. Benim anlattığım şekilde. Yani kaybet, tamam, okey ama böyle kaybet işte. Anlattığımız buydu. Kendini yerden yere attı futbolcular. Kazanmak adına. Taş çizgisindeki adama basmaya başladılar. Hiç alışkın olmadığımız bir şey. Beşiktaş böyle olur işte. Hep anlattığım olay budur. Beşiktaş'ta oynamanın ne demek olduğunu birazdan Orkun'u da söyleyeceksin herhalde. Tebrik ediyorum Orkun'u ki transferini yanlış bulduğum bir isimdi ama o da dediğimiz çıktı gibi. Şu an çok erken gibi olsa o kadar para edecek ve takımın merkezi olacak bir oyuncu değil bence. Hala daha değil ama önemli bir Beşiktaş'ta olduğu için taraftar kabullendi. Ama öyle Beşiktaş'a çok şey katacak bir oyuncu değil. Onu söyleyeyim. Hırs anlamında bir şey bekliyordum. O da yavaş yavaş gerçekleşiyor ve onun da olması gerekiyor aslında. Dediğim gibi birazdan konuşacağız onları ama özetle bu karşılaşma gitli geldili. Beşiktaşların kanmaması gereken, çünkü 5 maç arka arkaya kazanır, şans olmaz. Ama bu maç istek arzuyla birlikte kazanıldı. Rafa Silva başlarım dedi, vurdu, tavana attı. Ondan önce de 2 tane kaçırdığı pozisyon var. João Mario'nun kaçırdığı pozisyonlara ne demeli? Çok komikti onlar gerçekten. Ağır, çok ağır. Yani Beşiktaş seviyesinde değil ama mecburen kalacak gibi gözüküyor. Hala Ndidi transferinden sonra da 9 demiştik transfere. Sağ beke de Taylan geldi. Çok da güzel bir orta kesti. İnanamadık değil mi o ortaya? Abraham'ın kafaya. Müthiş bir orta kesti. Ama çok hızlı bir oyuncu olduğunu söyleyemem. İzlemek lazım, görmek lazım. Şu anda bir şey söylemeyelim. Biz Schalke'de çok izlemedik oyuncuyu. Maç gitli geldili Beşiktaş taraftarını şu anlık idare edecek bir karşılaşmaydı. O da Eyüp kaynaklıydı. O yüzden Beşiktaşlara söyleyelim. Çok çok erken biz toparlandık, aman konuşulmasın. Sadece mücadeleyi gördük. O artı çok önemli. Bütün sezon boyunca bu devam ederse Beşiktaş'ın galibiyet yüzdesi artabilir. Ama kreatiflik anlamında Eyüp'e karşı, tekrar çiziyorum altını, Eyüp'e karşı böyle bir oyun oynadı.
Bu Beşiktaş'ın şevkinden bahsettin. Bu topu ısırması ama daha çok ikinci yarı gördük biz bunu.
Evet.
Beşiktaş ilk yarı çok silikti.
Evet. Doğru. İlk yarı oynayamadı. İşte dediğim gibi daha çok Eyüp'ü gördük ilk yarıda. İlk yarı olmayan bir Beşiktaş. İkinci yarı çıkıyor bambaşka bir Beşiktaş. Rakibe saldıran bir Beşiktaş. Sadece dediğim gibi oyun anlamında değil. Bırakmama konusunda. Ne olursa olsun maçın son dakikasına kadar oynayalım düşüncesiyle oynayan bir Beşiktaş vardı.
Abi ben taraftar faktörüne de değinmek istiyorum. Beşiktaş normalde full çekerken iç saha maçlarında yarı yarıya bir düşüş vardı.
Takım kötü giderse gitsin önemli değil ama bunun altını çizelim. Yani takım 5. olsun, 6. olsun, sezondan kopsun. 41 bin kapasiteli stadyumun 35 bini hep dolu olurdu değil mi? Dün 20 bindi. İşte benim söylediklerim ve arkadaşlarımızın, taraftarın da düşüncesi O. Bir süre sonra bu artık yeter der çünkü insana. Bu Beşiktaş değil çünkü. Niye zamanını harcasın ki insan? Sürekli geliyorsun, bir grup var, öylesine futbol oynuyor, evine gidiyor. Duş alıyor, evine gidiyor. Niye gidip izleyesin ki? Ya bu protestoydu aslında bu Bora ve haklı olduklarını da düşünüyorum. Beşiktaş'ın da bu yönde oyuncular bazında kendine gelmesi gerektiğinin her zaman altını çiziyoruz. Beşiktaş böyle oynar çünkü. Ya Beşiktaş'ın oynaması gereken oyun bu. Ha, pozisyon konusunda, savunma konusunda problemleri var mı? Oyuncu profilleri hala aynı. Söylediklerimizin arkasındayız. O yüzden hiçbir şey silinmedi, hiçbir şey gitmedi. Sadece bir maç kazanıldı. Beşli seriler görmeden Beşiktaş Beşiktaş olmuştur demek çok büyük yanlış. Zaten maçın kritiğini yapacak olursak dediğin gibi ilk yarıda olmayan bir Beşiktaş niye yok? Niye yok?
Ondan ziyade neden ikinci yarı var?
Evet.
Sence bu Eyüp'ün fiziksel kondisyonuyla alakalı bir problem yaşadığı için olabilir mi? Çünkü Konya maçında da beraber izledik Eyüpspor'u.
Evet. Evet, çok kötülerdi. Çok geniş oynuyorlar. Tırnak içinde eski kaşar oyuncularla da oynuyorlar ya. O yüzden yani çok mücadele eden bir takım değil. Yani bir Kocaeli değil, bir Göztepe değil, bir Samsun değil, değil mi? Bunları da değerlendirmek lazım. O yüzden Eyüp karşısında Beşiktaş bu kadar fazla pozisyona girdi ve 45 dakika baskılı oynayabildi ve Beşiktaş'taki ön alan baskısından tabii iyi şekilde bahsedebileceğimiz gibi stoper konusu veya savunma konusunda da yine çok büyük zafiyetler var. Aldığım notlar var. İşte Emirhan falan vuruyor Bora topa. Yani Beşiktaş savunması Eyüp'e karşı bir ara bunaldı. Topa vuruyorlar ileriye. Aman gitsin de falan. Bunlar Beşiktaş seyircisinin kabul edeceği ya da Beşiktaş'ın gerçek oyun profilini yansıtan şeyler değiller. Bunların hala olmaması gerektiğini söylüyoruz ama işte profiller bu yönde. Daha Jurasek yok biliyorsun. Daha hücumcu bir oyuncu. Emirhan'ın oynama nedeni de başkaydı. Ona göre bir önlem düşüncesiydi ama sürekli olarak Allah'tan Halil Akbunar offside'a düştü. 3 kez düştü hem de maçın başında. Zaten bir tane de pozisyona girdi. Ben de oradan bekliyordum asıl golü. Dinlemişler arkadaşlarım Spor Toto programında da. İyi değildi yani aslında, ben çok beğenmedim Beşiktaş'ın savunmasını. Ama ön taraf 2 ile 3 Ndidi'nin gelmesiyle beraber doğru bir orta saha gibi gözüküyor şu anda Beşiktaş'ın orta sahası. Ön tarafı baskılı oynayabilmeye başladı sanki. Ndidi'yi de beğendiğimi söyleyeyim. Zaten sevdiğim bir oyuncuydu ama 2 sene önceki Ndidi falan da değil tabii. Öyle de olacağını düşünmüyorum.
Ön taraf demişken Abraham ve Silva'nın oyun performansını çok özverili oynadılar çünkü. Nasıl değerlendiriyorsun?
Abraham zaten Bora, yani dediğim gibi Beşiktaş'ın tam istediği tarzda bir santrafor. Rafa Silva da çok servis yaptı. Abraham da çok servis yaptı. Elinden gelen her şeyi yaptılar. Her yere basmaya çalıştılar. Attığı penaltı çok önemli. Çok emin kendinden, kaleciyle aynı köşeye vurmasına rağmen atıyor mesela. Penaltı atabilmek de çok önemli biliyorsun artık. Eskisi gibi değil. 0.79 XG ile biliyorsun gol oluyor. Yani 100 penaltı atılırsa sadece 79'u gol oluyor biliyorsun değil mi? Değerli dostlarımız da biliyorlardır. O yüzden Talisca'nın pozisyonunda gördüğümüz gibi öyle kolay bir şey değil penaltı atmak. Önemli bir penaltı attı. Pozisyonu penaltı olarak değerlendirir misin dersen, yani Orkun kaydı topa, oyuncu ayağına vurduğu için penaltı gibi gözüküyor ama bunu Premier Lig'de ya da başka liglerde verirler mi? Özellikle majör liglerde sanmıyorum. Çok fazla çünkü aynılarını gördük daha. İşte Fulham Brighton maçında gördük. Brighton Fulham daha doğrusu. Rakibe tekme attıktan sonra topa değdiği için bile oynatan hakemler var. Tamamen oyunu güzelleştirmek adına devam ettiren hakemler var. Bizde bu ufak tefek şeylere penaltı veriyorlar. Geçenlerde de bununla ilgili işte Galatasaray programında yorumlar yaptım. Takipten çıkıyorum falan filan yazmışlar. Çıkın yani istediğiniz kişiyi izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Dönüp dolaşıp geleceğiniz yer söylediğimiz çıktığı için %90 burası olacaktır zaten. Gidip istediğiniz kişileri dinleyebilirsiniz. Önemli değil bu. Bu konuda ego yapmıyorum ama dediğim gibi ben gördüğümü söylemek zorundayım. Hakem kendi kendine eyyam yapıyorsa bir takıma ben Galatasaray'a eyyam yapıyor, Beşiktaş'a eyyam yapıyor demiyorum. Hakeme diyorum burada. Gerek yok. Sana gerek yok. O takımlar oynuyor zaten. Sana gerek yok. O yüzden bırak olağan akışıyla birlikte mücadele devam etsin. O yüzden biz Beşiktaş Eyüpspor mücadelesinde Eyüp galibiyeti de görebilirdik. Tekrarlayayım, buraya bağlayayım. Eyüp galibiyeti de görebilirdik. Rafa Silva, Abraham bunlar ayrı oyuncular zaten. Çok ayrı oyuncular. Gedson da gittikten sonra o yük Orkun'a kalacak ama Orkun bunu kaldırabilecek mi? Ben pek sanmıyorum.
Abi biraz da Orkun'u konuşalım. Maç sonunda yaptığı açıklamalar basının da çok dikkatini çekti.
Evet. Az önce söyledim.
Taraftarı destekleyici açıklamalardı bunlar.
Doğru.
Yani bir oyuncunun bu kadar kabullenici ve samimi açıklamalar yapması hani takım için nasıl bir sinyal?
Ya ben şöyle bir açıklama yaptığına inanıyorum. Gerçek Beşiktaşlı ya öyle diyor. Ben hani çok kabul etmiyorum ama herkes Beşiktaşlı. İyi de para alıyor. Şimdi o işleri geçelim. Profesyonellik ayrı konu. Tamam, Beşiktaşlı olabilir. Ama bu açıklamasını beğendim. Çünkü taraftar haklı. Daha çok mücadele etmemizi istiyor dediği an demek ki neyle alakalı problemin olduğunu çözmüş. Değil mi? Takımın kaptanı bu adam. Totti gibi olacaksa, Gerrard gibi olacaksa, 32-33 yaşını devirecekse Beşiktaş'ta bir Beşiktaş efsanesi olacaksa bunları şimdiden güzel şekilde ifade etmesi çok doğru. Üzülüyor tabii. Islıklandığı zaman da üzülüyor ki karşılaşmada ıslıklandılar da. Böyle şeyler mutlaka olacaktır. Taraftarın söylediğinin farkına vardığından dolayı tebrik ediyorum. Yaptığı açıklamalardan dolayı. Önemli açıklamalardı bunlar. O yüzden Orkun bunun farkına vararak devam ederse Beşiktaş'a daha çok katkıda bulunabilir. Fiziksel anlamda yavaş yavaş toparlanıyor da standardını bekliyoruz.
Mücadele eksikliğinden bahsetmişti. Şimdi sana çok kilit bir soru soracağım. Abi gerçekten mücadele mi eksik yoksa kalite mi?
Mücadele eksikti. Kalite komple yoktu zaten. Yani onun üstüne konuşmaya gerek yok. O yüzden kaliteyi arttır, mücadeleyi arttır. Olsun olmasın. Şimdi Beşiktaş taraftarı yazsınlar lütfen. Ben yorum bekliyorum. Beşiktaş ikinci yarıda oynamış olduğu oyunu oynasın. Bütün takımlara karşı kaybetsin. Ağzınızdan bir şey çıkar mı? Ben dahil kendime de soruyorum. Benim cevabım hayır. Böyle oynasın. Elindeki bu kadroyla şunu yapabilsin mücadele anlamında. Kimse ağzını açmaz. Zaten benim yaptığım yorumlar bununla alakalıydı Bora. Mücadele etsene. Zaten kaliten yok. Mücadele etmek zorundasın. O yüzden kaliteleştirmek kimin işi? Yönetimin işi. Yönetim kaliteleştirecek.
5 transfer daha. Daha bitmedi. 5 transfer daha. Şampiyonluk istiyorsa, ha ben 3. 4. olacağım diyorsa tamam, bu kadroyla devam.
Şimdi ben de oraya gelecektim. Klasik köşemiz transfer ve gelecek hakkında.
Konuşmaya gerek yok. Sadece bunları söyleyebilirim. Zaten üstüne tekrar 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 söylemiyorum. Bundan 1,5 ay önce 9 tane diyordum. 3 tane yaptılar. Devam. 5-6 tane daha kaldı. Başka çaresi yok. Takım komple değişecek bu ara. Öyle bir şey yok. Udakayı, Svensson falan bunlar olmaz. Andy de olmadığında yerine başkası. Santrafor var mı Beşiktaş'ın? Yok. Ebraham'a bir şey oldu.
Semih de gitti.
Ne olacak? O yüzden bunlar önemli. Ve lig başladı. Hani konferanstasın diye acele etmiyor olabilirsin ama lig başladı. O yüzden çok çok sıkıntılı. Bak Beşiktaş Eyüp'ü yendi. Ondan sonra bunları söylüyorum. 5 maç arka arkaya kazanmadığı sürece Beşiktaş'ın Eyüp galibiyetinin bir önemi yoktur değerli dostlar. Şahsi fikrim. Hiçbir anlam teşkil etmez. Seyirci de gelmez. En sonunda benim dediğim yere geldi seyirci. Bir yere kadar. Çarşının içindeki seyirci bir yere kadar Bora. Asıl Beşiktaşlar bir yere kadar. Ben İzmir'den kalkıp gidiyordum burada biliyorsun. Gece geliyordum. Benim gittiğim dönemde biz Beşiktaş 3 mü 4 mü atar diye bahis yapıyorduk arkadaşlarımızla, kendi aramızda. İddialaşıyorduk yani. Ya o dönemden bu döneme gelen Beşiktaş kaldırmaz artık seyirci. O yüzden bir şeyler yapabiliyorsanız şimdiden yapın. Bu işin hocayla alakalı olmadığını tekrar söyleyeyim. Konuşacaklarımız da bunlardı. Teknik açıdan dediğim gibi çok konuşulacak bir maç değil. Orta alan, ikinci bölge falan bunlar konuşulabilir ama çok erken. LAUSANNE Sports maçıyla alakalı da bir ekleme yapayım istersen. Şimdi LAUSANNE Sports çok değişik bir takım. İsviçre'de aşırı güçlü diyemeyeceğimiz ama dengeyi iyi kuran takımlardan bir tanesi. Bu senenin başından beri de takip ediyoruz. Genelde üst oynamayız bu maçlara. Lausanne Sports'u gördüğümüz zaman öyle bir Young Boys, Basel gibi falan değerlendirmeyiz veya Winterthur gibi değerlendirmeyiz. Şimdi onların oynamış olduğu ön eleme maçları çok önemliydi vesaire ama rakip profili çok farklıydı. Beşiktaş önde pres yapabildiğinin farkına vardı Eyüp maçında. İşte o burada devam eder benim düşüncem. Ne olur biliyor musun? Üst falan demeyeceğim. Onu oynar arkadaşlarımız. Üst olabilir. Beşiktaş'ın 2 golü olabilir. Lozan'ın zaten doğal bir golü olabilir. Gene gol yiyebilir maalesef Beşiktaş. Bu savunmayla yememe ihtimali yok. Ki St. Patrick atar bile diyen biri olarak. İki maçta da. O yüzden diyorum ki Beşiktaş şok bir presle başlangıç yaparsa deplasmanda ilk golü bulan taraf olabilir. Bu önemli. İlk yarı Beşiktaş gol atar düşüncesi sanki iddaa anlamında da yani %50 güvenle söyleyebileceğim bir tercih. Onun dışında maç zaten 3 gole gider. Bu bir tercih değil. Onu arkadaşlarımız değerlendirirler, atarlar ortaya, maçı izlerler. Üst bir tercih değil zaten biliyorsun. Analizi yapabilmek lazım. Beşiktaş'ın ilk yarı golü bence mantık çerçevesinde son özgüveninden dolayı.
Eyüp karşısında. Ama o Eyüp'tü. Onu da tekrar konuşacağız. Hangi maçlardan sonra? Bir Göztepe maçından sonra, bir Konya maçından sonra, bir Samsun maçından sonra hepsini konuşacağız. Orada da detaylı olarak değerlendireceğiz.
Teşekkür ederim abi. Bir sonraki finalist programında görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle. Beğeni bırakan herkese çok teşekkür ediyoruz. Eleştirilerinizi ve görüşlerinizi yazmayı unutmayınız. Hoşçakalın.